Crystal Palace, Sacha Boey'i transfer etmek için Bayern Münih'e bir teklif sundu. İngiliz ekibinin teknik direktörü Oliver Glasner, Bayern Münih Sportif Direktörü Christoph Freund ile doğrudan temasa geçti. Fransız sağ bek de Premier Lig'e transfer olmaya sıcak bakıyor. MUKAVELESINDEKİ ayrıntı Galatasaray, 2024 yılında onu 30 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e satmıştı. Alman devi ayrıca şarta bağlı 5 milyon euroluk opsiyon ödemesini kabul etmişti. Oyuncunun başka bir kulübe transfer olması durumunda Bayern Münih, gerçekleşmeyen bonusları Galatasaray'a ödemek zorunda. Kaça gittiği önemli değil yani Bayern Münih, Sacha Boey'i kaç paraya satarsa satsın, 5 milyon euroluk rakam Galatasaray'ın kasasına girecek. Sarı Kırmızılılar da eski oyuncusu için devredeydi. Ancak 25 yaşındaki sağ bekin, Premier Lig'e daha sıcak baktığı belirtildi. Bu sebeple geri adım atıldı.